Merhaba değerli dostlarım, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımızın şu güzel karizma dolu görüntülerini sizlere getirdik arkadaşlar. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı bugün de sizleri sevindirmekte devam ediyor. En son paylaşımlarını sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Güzel oyuncularımızın yürek açan fotoğraflarını toplayarak sizler için video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz. Umarız ki şu güzel görüntülerden sizler de hayran kalacaksınız. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.